Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Sinema Simülatör'deyiz dostlar. Bugün de Sinema Simülatör oynuyoruz. Ee, biliyorsunuz ki en son işte sinemayı açmıştık, işletmiştik. Bugün de e, görevleri yapmayı düşünüyorum. Şöyle sokak kenarlarındaki görevler var. Olmadı bir onları yaparız. Sinemamızı açarız, işletiriz dostlar. Bugün uzun bir video çekeceğimi düşünmüyorum. Kısa bir videoyla bugünü bitiririz. Açma kapatma tuşu buradaymış. Şimdi yatmamızı istiyordu biz de en son uyumamıştık. Şöyle hızlı bir şekilde eve gidelim. <clears throat> Şuradan dostlar hızlı hızlı eve girelim. Lan yatağı aldık yanlışlıkla, dur.
Banka hesabında kaç para var?
Yine reklam, yine reklam. Neyse dostlar. Çok çıkarsa interneti kapatır, öyle girerim. Evet, yattık uyuduk, dükkanı açabiliriz. Şimdi sinemamızı bir açalım. Bir ufaktan işletmeye başlayalım. Evet, buradan açıp kapatıyoruz. Şimdi sinemanın başlamasına daha var, müşteriler gelir. Şimdi şuradan mısır yapıyormuşuz. Şey, ee... Ana, bozulmuş mu lan bu? En son biliyorsunuz dostlar, biz bununla uğraştık bir saat. Yaklaşık bir saat bununla uğraştım. Meğersem mısırı yap şey ee, yapıp buraya bırakıyormuş dostlar. Ne olduğunu unuttum şu anda. Patates patates beyler. Ee, patatesi yapıyor arkadaşlar. Şuraya bırakıyor. Patates yapıyoruz yani. Evet, müşterilerimiz gelmiş. Şimdi şöyle, bu arada e, sesi ben kısmıştım değil mi? Durun dostlar, şuradan şuradan biraz oyunun sesini açayım. Hoş geldiniz efendim. on bir yaşındasın giremezsin. on dört yaşındasın giremezsin. elli dört yaşındasın girebilirsin. on üç yaşındasın giremezsin. Girebilirsin efendim. Girebilirsiniz efendim. Giremezsin. Evet, mısır isteyenler var. Kırmızı. Keşke mavi isteydin. Kim mavi istiyor? Aa, sen mavi istiyorsun. Abi senin mısırın burada.
Henüz daha e, patlamış e, mısır istiyorlar şu anlık. Patates istemedikleri için patates yapamıyoruz. O yüzden arkadaşlar videoda geçenki videoyu izlediyseniz eğer e, o yüzden arkadaşlar burada patlamış şey oluyor. Hasar vermişti. Evet, kırmızı geldi. Buyurun efendim. Sizin de burada efendim. Sizin de hazır. Buyurun. Hoş geldiniz efendim. on sekiz yaşındasın. Girebilirsin. yirmi yedi yaşındasın. Girebilirsin abicim. Tabii ki abicim siz de girebilirsiniz. Evet, yine bu zort yaptı. Dostlar bu arada abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmasanız sevinirim. Evet. Alacağım sizi. Mısır için bekleyenler var mıydı acaba? Bakmadım. Hemen şunları hızlı hızlı. Allah, onu yanlışlıkla gönderdik. Mısır için bekleyenler var. Mavi istiyor. Ben sana bir mavi basalım. Henüz içecek de yapamıyoruz. İçeceklerde de sıkıntı var. Patlamış. Sadece şu anda patlamış mısır yapıyoruz. Mavi hazır. Sıradaki kırmızı mıydı? Kırmızıydı. Buyurun efendim. Sizin de geliyor. Sonra mavi galiba değil mi? Aa, yine mi kırmızı? İki defa üst üste kırmızı alıyoruz. Emin düştüm emin. Buyur abicim senin. Buyurun. E, bir kişilik boş yerimiz var. Geçin efendim. Büyütme mısır isteyeceksin. Hangi mısır istiyorsun? Kırmızı. Yer yok. Yer yok. Yer yok. Yer yok. Yer yok. Yer yok. Gel abicim. Ablacım. Yer yok. Maalesef. Maalesef yer yok. Dostlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum çünkü unutuyorsunuz. Destek olmak için lütfen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Yer yok zaten ikiniz de giremiyorsunuz. Yer yok abicim, yer yok. Anlamıyorsunuz. Kaç dakika var filmin başlamasına? Bir iki dakikaya başlar. Şimdi biz yapmaya başlayalım mesela. Keşke aynı anda iki tane patlatabilsek ama patlatamıyoruz. Yer yok, yer yok. Bir tane çalışan alsak aslında çok iyi olacak.
Henüz bir sıkıntı yok. Daha film başlamadığı için dostlar e, herhangi bir sıkıntı yok. Bırak kilitli. Burada da bir şey yok şu anlık. Tuvalet leş içinde. Film başlasın dostlar. Ben oranın hepsini düzelteceğim. Yapacağım yani. Bekleyen neden yok. Zaten biraz sonra film başlayacak. Mısır için bekleyen var mı? Mısır için de yok. Ben ufaktan mesela şöyle. Lan. Lan gel lan buraya. Git. Evet, bu arada film başladı. Ne çizmiş ya? Evet bakalım. Nagaluga yapan var mı? Bir şey yapmıyorsunuz değil mi? Burada. İyi. Bunlar zaten kilitli. Şu anlık giremiyorlar. Hazır film başlamışken ve e, bir olay yokken şuraları bir temizleyelim. İlk bölümü gerçekten güzel izlendi. Bunun için de teşekkür ediyorum. Hedef ikinci ve üçüncü bölümler. Umarım ikinci ve üçüncü bölümlerimiz de gayet güzel izlenir. Zaten bir yerden sonra sizler de sıkılırsanız ben de oyunu bırakacağım. Şimdi film falan değiştirebiliyoruz da şu anlık bende para yok. beş bin liramız varmış gerçi. Şimdi şunu atalım. Atalım.
Oyun gerçekten çok zevkli. Bir şöyle bir film değiştirebiliyor muyuz? Mesela popüler filmleri değiştirelim. Bizim aa film bitti mi? Ay yeni bitti. Hızlı bitti. Bunu daha sonra alacağım. Önce süpürmelik yerleri süpürelim. Ondan sonra yerdeki çöpleri toplarız. Buralar kilitli henüz. Nerede açabiliyoruz ya? Açalım bence. Yani açabiliyorsak bence direkt bunları da açalım. Yeni müşterilerimiz gelmiş. Ama bunları almadan e, şuradan yer açmayı deneyeceğim. Mesela film değiştirebiliyoruz. Ha, şu anda zaten iki tane filmimiz tek var. O zaman film satın alacağız. Şimdi şöyle stüdyoya girelim. bin dolara bir yer açalım. Burada da bir yer açalım ki yerlerimiz olsun abi. Müşteri daha çok gelir. Tamam. Geldim efendim. dokuz yaşındasın, giremezsin, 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 girebilirsin. Girebilirsin, giremezsin, bozuldu. Bunu da tamir edebiliyoruz arkadaşlar. Ee, cihazın gücünü arttırabiliyoruz. Cihazın gücü arttıkça bunu da kullanmış oluyoruz tabii ki. on bir yaşındasın giremezsin, on sekiz yaşındasın girebilirsin, on dört yaşındasın giremezsin, on sekiz yaşındasın girebilirsin, on sekiz yaşındasın girebilirsin, dokuz yaşındasın giremezsin, yine bozuldu. Öf öf. Giremezsin, girebilirsin, giremezsin, giremezsin, giremezsin. Evet, şimdi mısır için bekleyenler var. Kırmızı elimizde var efendim.
Hemen size vereyim efendim. Buyurun, mavi bir tane var, bir tane yapacağız. Buyur abicim, bir senin. Sana geliyor abi. Bir kişilik boş yerimiz var burada. Burası full boşmuş. on sekiz. Aa, burada boş yer vardı. Neyse şu ablamızı alırız. Giremesin abla, giremezsiniz. Evet, film başlayacak. Az kaldı. Mısır patlatma şey de bozuldu. Cihazı da bozulmuş dostlar. Ee, hala kanalıma abone değilseniz bu arada bu dakikaya kadar izlediyseniz abone olmayı ve videoma da like atmayı unutmayın. Sen ne istiyorsun abi? Aa, film başladı abi, mısırını veremedik. Tüh be. Ben şunu. Hayda. Çakal herif bir şeyi bozdu kesin. Bak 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 bak. Lan dön. Artık kaçar dostlar. Şimdi bu bozduğu şeyleri tamir edelim. Bu tamam. Acaba mısır şey e, patates kızartması ne zaman isteyecekler onu merak ediyorum. Oyun zaten bize onu gösterir diye tahmin ediyorum zaten dostlar. Ee, bakalım hudutluk çekim ekim yapan. Aha. Filmi çekip kaçak sitelerde yayınlıyor. Önce senin şu kameranı alayım. Lan bozmuş bunu. Şerefsiz adam. Film bitmeden yapalım yoksa eksi yiyeceğiz. Aa yapam. Aa yapıyoruz. Geç kaldım galiba, film bitti.
Yere şişmeyeniz iyiydi. Neyse. Ne oldu? Hah. Şöyle etrafı temizleyelim. Sonra da videoyu bitireyim. Buraya giremiyoruz. Bu arada yeni müşteriler geliyor. Sinemayı da şu ön tarafta aç kapat tuşundan kapatabiliyoruz dostlar. Burada sadece çöp varmış. Kirletmemişler. İyi. Geldim efendim. Hoş geldiniz. kırk sekiz yaşındasınız girebilirsiniz. on sekiz yaşındasınız girebilirsiniz. on sekiz yaşındasınız girebilirsiniz. dokuz yaşında giremiyor. on üç yaşındakilerini de alalım hadi. Müşteri müşteridir. Herhangi bir sıkıntı mıkıntı yok değil mi? Bundan sonra yaş maç dinlemeyeceğim. Abi direkt alıyorum. Yerimiz kalmadı. Yerimiz kalmadı ve cihazımız da bozuldu. Yer yok. Yer yok. Yer yok. Yer yok. Mısır isteyenler var. Mavi. Bir tane daha mavi yapacağız. Şunu alalım. Bir adet daha mavi basalım. Buyur abicim. Sonra bir adet daha. Üç tane mavi. Burada yok mu? Burada kalmamış mı? Buyurun.
Hudutluğa başlayan var mı? Ya şu an daha film başlamadığı için bir şey yapamazlar. Ee, burada kaç koltuğumuz kaldı abi? bir, iki, üç, dört koltuğumuz kalmış. Fullemek için. Burada ise burada ne kadar kaldı? Şöyle bakalım. Bir tane burada. dört tane arkada. beş tane de burada kalmış. Şimdi bunları satın alsak. Film başlamadan müşteri gelir mi? Bu arada ne zaman başlıyor film? Abi iki dakikaya başlıyor. iki bin. Abi iki bin buraya verilmez. Diğer stüdyoları da açmak istiyorum. O yüzden bence para biriktirsek daha iyi olacak. Şimdi bu film de başlasın. Biz de mesela dışarıdaki görevleri yapalım. Mesela bu ne diyor? Kevin. Kevin ne diyorsun Kevin? Hadi. Ne yapmamı istedi hiçbir şey anlamadım. Bunlar ne yapıyor ya? Hadi ver şunu. Filmi çekiyor. Film de bitti zaten. Bunu buraya bırakırsak alıyorlar mı acaba? Bir bırakayım. Mesela çöpe atmaktansa sahipleri belki buradan alıyordur.
Evet dostlar, bu görevi de bir sonraki videoda yaparız. Bence bugünlük buraya kadar yeter. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma da abone değilseniz halen abone olmayı ve videoma like atmayı unutmazsanız sevinirim dostlar. Ee, tuvaletler leş içinde zaten gördüğünüz gibi. Evet, şöyle geçelim. Şöyle close'a çekelim. Kapalıya çekelim. Evet. Son olaraktan sinemayı da kapattık. Şu göreve bir bakalım. Eğer çok uzun sürerse bir sonraki videoda da arkadaşlar görev videosunu yaparız. Bu ne böyle kuyruk haline gidiyorsunuz. Sürü halinde gidiyorlar. Ben ne yapacağım sana? Bununla dövüşmemizi istiyor oyun bizden. Hiçbir şey anlamadım. Neyse dostlar, bugünlük bence buraya kadar yeterli dediğim gibi. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Hala da kanalıma abone değilseniz bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.